Pinokyo, ahşap çocuğun hikayesi. Bir zamanlar küçük bir köyde Geppetto adında yaşlı bir marangoz yaşardı. Nazik ve çalışkandı ancak çok yalnızdı. Bir gün kendisine arkadaşlık etmesi için bir tahta kukla yapmaya karar verdi. Onu dikkatlice oyarak küçük bir çocuğa benzetti ve ona parlak bir gülümseme ile sivri bir şapka verdi. Tam işini bitirdiğinde iç çekerek, "Ah, keşke gerçek bir çocuk olsaydın," dedi. O gece Geppetto'nun atölyesine güzel bir mavi peri geldi. Sihirli değneğini kuklanın üzerine sallayarak, "Geppetto, iyi kalbin için dileğini yerine getireceğim. Pinokyo, artık hayata geleceksin," dedi. Bir anda kuklanın tahta kolları kıpırdadı ve gözleri açıldı. Artık hareket edebiliyor, konuşabiliyor ve düşünebiliyordu. Ancak peri onu uyardı. "Pinokyo, cesur, dürüst ve özverili olduğunu kanıtlamalısın. Ancak o zaman gerçek bir çocuk olabilirsin." Ona yol göstermesi için Jiminy Cricket adında küçük bir cırcır böceğini vicdanı olarak atadı. "Her zaman vicdanını dinle, Pinokyo," diye öğüt verdi. Ertesi sabah Geppetto Pinokyo'nun canlanmasına çok sevindi. Onu gerçek bir çocuk gibi okula göndermeye karar verdi. Ancak yolda kurnaz bir tilki ve sinsi bir kediyle karşılaştı. "Bu kadar güzel bir günde nereye gidiyorsun, küçük tahta çocuk?" diye sordu tilki. "Okula gidiyorum," diye yanıtladı Pinokyo. Tilki kahkaha attı. "Neden sıkıcı okula gidiyorsun? Gel bizimle, kukla tiyatrosunda ünlü olacaksın." Pinokyo bir an tereddüt etti. Ancak Jiminy Cricket'in uyarılarını dinlemedi ve onların peşine takıldı. Kısa süre içinde kötü kalpli tiyatrocu Stromboli tarafından tutsak edildi ve kafese kilitlendi. O gece Mavi Peri tekrar geldi. "Pinokyo, neden söz dinlemedin?" diye sordu. Pinokyo utanarak yalan söylemeye çalıştı. "Beni kaçırdılar." Ama o anda burnu uzamaya başladı. "Her yalan söylediğinde burnun uzayacak," diye uyardı peri. Onu serbest bırakarak dürüst olması gerektiğini hatırlattı. Pinokyo uslu durmaya söz verdi ama yine kandırıldı. Bu kez Lampwick adında bir çocukla Pleasure Island'a gitti. Orada çocuklar dilediklerini yapabiliyordu. Ancak korkunç bir sırrı vardı. Yaramaz çocuklar eşeğe dönüşüyordu. Pinokyo, Lampwick'in eşeğe dönüştüğünü görünce paniğe kapıldı. Kendi dönüşümü tamamlanmadan kaçtı. Denize atladı ama dev bir balina tarafından yutuldu. Balinanın karnında Geppetto'yu buldu. "Baba, çok üzgünüm," diye ağladı. Birlikte balinayı hapşırtarak kaçmayı başardılar. Eve döndüklerinde Mavi Peri son kez geldi.
Pinokyo, cesaretini, dürüstlüğünü ve babana olan sevgi ve bağlılığını kanıtladın. Gerçek bir çocuk olmayı hak ettin. Sihirli değneğini salladı ve Pinokyo gerçek bir çocuğa dönüştü. Geppetto, mutluluk gözyaşları içinde onu kucakladı. O günden sonra Pinokyo hep vicdanını dinledi ve asla yanlış yollara sapmadı. Ve böylece sonsuza dek mutlu yaşadılar.